Evet.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle ne çekiyoruz? Bugün sizlerle birlikte akşam vlog ama Mecha Crow çizimi çekiyoruz. Şimdi çizmeye başlayacağız ama önce size bir şeyi getireceğim. Hemen geliyorum, burada durun. Gördüğünüz gibi bir yazı okuyun, anlarsınız. Tamam. Şimdi videomuza dönelim, başlıyoruz. Başladık arkadaşlar. Arkadaşlar siz de o zaman ben çizimimi yaparken abone like atmayı unutmayın. O gösterdiğim resminden anlaşılır zaten. Bir dakika arkadaşlar, çok kötü oldu. Şimdi arkasına tekrar yapacağım. Biraz heyecan oldu. Tamam arkadaşlar, tekrar başlıyoruz. Ay bir dakika. Heh, başladık. Bu arada sınıf arkadaşımdan Ömer Koççuk diye biriyle tanışmıştık biliyorsunuz. O benden bir tane Mecha Crow istedi. O yüzden Mecha Crow videosu çekiyoruz. Normalde ben şu anda kendim Survivor izleyip bir şeyler yapacaktım işte. Bunu sizin için çekiyorum arkadaşlar. Unutmayın. Arkadaşlar sınıf yani okul demişken sizin okul öğretmeninizin yani kendi sınıfınızın öğretmeninizin adı ne, yorumlara yazın. Derslerini nasıl yaptırıyor? Vallahi bizim öğretmen de iyi yaptırıyor bakıyorum. Neyse şimdi resmimize başlayalım. Biraz güzel gidiyorum gibi ama yani size göstereceğim sonra. Arkadaşlar yani ne oldu şu an? Bir dakika arkadaşlar, ne oldu şu an? Yani bilemiyorum. Bu telefon bozuk mu değil mi anlaşılmıyor. Arkadaşlar bir dakika annemi çağıracağım. Anne bir gelir misin? Kameraya gözükme. Kameraya göz şuradan gel, kameraya gözükme.
Geldim. Tamam.
Hı. Bu niye böyle kapandı ya?
Bakayım.
Bak be.
Siz de oradan aşağıdan videoya abone olup like atın. Açıldı mı anne?
Bir saniye açıldı. Videoyu büyütmeye çalışıyorum.
Heh, tamam.
Neden normal YouTube'dan açmıyorum diye?
Normal ama bunu boşuna mı çizdim ya? Sakın öyle deme.
Böyle küçük ekranda mı?
Evet, küçük ekran.
Yeterli oluyor mu ki böyle?
Yok yok, şurada hani böyle bir karelik bir şey var ya, o büyütüyor işte. Bir dakika arkadaşlar.
Ben büyütemedim de.
Anne ben biliyorum büyütmeyi. Ona değil, ver be.
Öyle yapmaya çalışayım.
Şöyle, bak yaptım işte. Ama bu böyle.
Bu büyümüyor.
Bence bu bozuldu gibi. Neyse arkadaşlar. Biz resmimize devam edelim. Hiç. Vallahi. Ya buraya gel buraya. Heh. Kaldığımız yerde tam açtım ha. <laughs> Neyse. Arkadaşlar ben bunu galiba diyorum yani ya 3. ya da 2. videomda falan filan söylemiştim. Şeyleydi. Heh. Siz bana Brawl Stars 3. videoda söylediğim gibi hangi görevlerini atmayı unutmayın. Çünkü cidden çok istiyorum atmanızı. Öbür videodaki abiler, arkadaşlara, küçüklere bile atıyorsunuz. Ama bana da atın. Söz verin, tamam mı? Ben böyle şeyleri çok severim. Yani. İşte benim kendi halim. Uf, çizim de güzel oluyor ama. Ama bu da pek Mecha Crow'a benzetememiş. Niye kapandı bu ses? Neyse, sorun değil. Ha, kapanmamış. Sadece müziğini yaptırmış. Ya bu videoda ne değişik ya. Of. Çok sinirimi bozdu. Yani bu da pek Mecha Crow'a benzetememiş. O arkadaşımıza da kusura bakmasın ama. Yani cidden çok ya azıcık benzemiş de detay görüntüsü kötü. Yani kafası resmen diyelim ki yani kafası gözleri farklı bir şey yani. Onu biraz daha çizimin tıpatıp aynısı olduğunu tıpatıp aynısı olduğunu görürsem siz oradan gösteririm. Şimdi yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada bu video biraz 9 dakikalıkmış. Video birazcık uzayacak gibi de geliyor. Gibime yani. Belki az da olabilir. Çok da olabilir. Yani pek bilemedim.
Siz ıslık çalmayı biliyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben vallahi ıslık çalmayı 7 yaşında falan öğrendim. Bence güzel bir şey yani. Gibime geliyor. Adamım elini çeksen iyi olacak. Heh, tamam. Harika görünüyor. Abicim elini ne benzetebildim ne de benzetemedim. Allah'ım. Oo, ama şöyle güzel oldu. Yani diğer resimlerinden daha güzel olamadı ama yani bu da fena değil. Ama bu adamımız da kabul etsin. Bence diğer resimden bundan daha güzel olmuş. Yani kabul etsin artık yani, değil mi arkadaşlar? Haksız mıyım değil miyim? Yorumlara yazın vallahi. Ben de ne hep yorumlara yazın diyorsam artık. Neyse biz resmimizi yapalım, hiç sorun değil. Kolayca yapalım yani. Resmimize bakalım. Ne yapayım işte? Ne yapasın ya? Arkadaşlar orada benim Hira Koçit ve dediğim Ömer Koçit. Onlar benim ikinci videomdaydı biliyorsunuz. Onlar belki bize bir ara geldiğinde onlarla birlikte 3D kalem videosu çekeceğiz. Çünkü benim babam 3D kalemi almış birkaç hafta önce almıştı. Babam benim bir tane tikim vardı arkadaşlar. Onu yapmazsam alacağım demişti. Tikimi çok çok az yapıyordum ama benim babam bana kıyamamış almış. Yani gerçekten bravo. Yani bana niye kıysın ki o? Yani arkadaşlar biraz Ömer, yani Ömer de üzülebilir de sizin babanız hayatta mı, yorumlara yazın. Ben abi arkadaşımın babası vefat etmiş maalesef. Yorumlara yazın. Ama yani pek söylesim gelmedi ama mecbur söyledim artık. İnşallah arkadaşım da buna sinirlenmez. Yani bu videoyu onu pek izletmemem lazım. İzletirsem çok kötü olur. Yani izletirsem çok üzülür. Hem belki bu videonun bir yerini kesebilirim. Söyleyeyim yani. Arkadaşım üzülmesini mi istiyorum ben? Ha, istesem de zaten yani kendimi tokatlardım. <laughs> Yani tokatlardım derken yo acı anlamında değil. Yani Ömer için her şeyi yapardım vallahi. Arkadaşlar sizin isimlerinizi de yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlar hani Supercell var ya, o neden kutuları kaldırdı da öbür ödül kutularını getirdi? Yani aslında ben de eskideki kutular bence daha şanslı yani. Bence ölü kutu da kaldırılmamalıydı. Yani Ama arkadaşlar size başka bir şey söyleyeceğim. Jojo'nun bir tane animasyonu var. O animasyonda çok korkunç bir şey var. Acayip korkunç yani. Bunları küçüklerin izlemesini istemiyorum. Büyük ihtimalle 7 ya da 8 yaşındaki büyükler kişi izlemelerini tavsiye ederim. Yani benim tahminim vallahi o. Bilemem. Neyse arkadaşlar biz resmimize devam edelim. Acayip acayip konuşuyorum ben cidden ya. Neyse. Arkadaşlar benim sorunum bu. Bu Mecha Crow'u neden bu kadar küçük çiziyor? Ayrıca göremiyorum. Bir de tükenmez kalemle yapıyor adam. Nasıl yaptığını bilemediği halde. Buna biraz şaşırdım. Arkadaşlar Harun Berat Gök diye bir arkadaşım var benim okulda. O bilgisayardan ama efsane çiziyor yani. Ama bilgisayara koyup hani mesela televizyona koyup yapıştırıyorlar ya. Aynı onun gibi bilgisayarın üstüne yapıştırıyor. Öyle yapıyor. Bilgisayarı biraz büyükmüş. Ama bari arkadaşlar sizin bilgisayarlarınız var mı? Kaç sayısı mesela, yani sayısı derken yani pek anlatamadım ama neyse. Sizin bilgisayarlarınız var mı? Bunu da yoruma çatmayı unutmayın. Yani çatmayın derken yani yazmayı unutmayın demek istedim. Biraz esprilik oldu. Biraz kötü oldu sanki. Çok berbat yaptım ya. Yani arkadaşlar bu arada resmimi kötü diyorsanız yani yazıklar olsun, çünkü bu resmi ben çizmedim. Yani çizdim de çizenin sahibi o. O yüzden beni kastetmeyin, tamam mı arkadaşlar? Çünkü bu resmi normalde ben bu gerçeği ben çizsem tabii ki de beni suçlama hakkınız var. Yani yok da yani çok var. Çok yok. Diyecektim de resim bitti. Aynen resim bitti galiba. Çok benzemedi ama. Arkadaşlar resmim böyle oldu. Ama yemin ederim benim resmim değil demiştim. Yani biraz böyle oldu ama. Ama bunun daha iyisini çizmeye çalışacağım. Göremeyenler için yapıyorum. Yani daha iyisini en arkasına çizeceğim. Oradan abone olmayı katmayı unutmayın. Şimdi bu resmimiz yani berbat oldu. Bu noob resme benzemiş. Yani pro resmine. Şimdi normal YouTube'dan açacağız. Sonra oradan yapacağız. Bir dakika. YouTube demişken benim YouTube'um yok.
Neyse arkadaşlar, bence biz bunu boyayalım. Önemli değil. Sonuçta bir boyama şeyi değil yani yapmasında. Mecha Crow'u göremedim. Hani böyle resim yapmıştı ya, ona bakacağım arkadaşlar. <sighs> Ya Rabbim ya Resulallah. Yok, sinirlendim de o yüzden öyle dedim arkadaşlar. Nerede o Mecha Crow? Yo, çok küçüktü. Ha, tamam. Arkadaşlar efsane Mecha Crow resmi buldum. Bunu burada yapacağım. Anne. Arkadaşlar içinizden 20 saniye sayın. Ben o sırada silgi alacağım. Çünkü ben buradan bir silgi alamamışım. Hemen geliyorum. Arkadaşlar bir 4 saniye fazla sürdü ama yine de bir şey olmaz ya. Heh, burada. Sil, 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 sil. Oh, oh, oh. Ay size gelmesin. Tamam. Hadi çizimimize başlayalım. Bakalım nasıl yap. Bir dakika, bir dakika ama bu ama bu hızlı yapıyor. O yüzden mi o kadar dakikada yapmış? Ya ben öyle resimleri sevmiyorum ki. Haksızlık. Neyse pekala pekala. Biraz hızlı davranmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu kadar emeğim için biraz abone olup like atmanız lazım. Çünkü ben böyle resimleri çok sevmiyorum. Çok da konuşamam. Şimdi resmimize dönelim. Biraz heyecanlandım. Bu video biraz karma karışık olacak ama neyse. Yani. Hayır, yanlış çizdim. Ya çok berbat olacak. Bir dakika. Hayır hayır, berbat olmayacak. Ben niye öyle düşündüm? Yazıklar olsun bana. Resmim hep de öyle olmayacak. Şimdi benim bütün arkadaşlarım abone olup like atarsa ben bu resmi daha iyi çizeceğim yani. Vallahi. Yemin ederim. Bir dakika bir dakika. Ama çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Bu haksızlık yani, değil mi? Yani haklı sayılmaz mı?
Arkadaşım bu ne hız ya? Yeter daha. Nereye yapıyorsun acaba? Heh. Biraz bazen küfür bile edebilirim yani. Çok değil de yani. Edesim gelir. Yani etmek de istemiyorum sizi yanınızda. Ayrıca küçükler o zaman bu küfür ettiğimi duymasın. Küfürleri öğrenince de çok berbat olur değil mi arkadaşlar? Küfür çok kötü bir şeydir. Biliyorsunuz. Bunları öğretmenleriniz de sınıfta söylüyordur yani okulda. Tabii ki söylerler. Arkadaşlar bu arada ben 4. sınıfım. Siz kaçıncı sınıfsınız yorumlara yazın. Ben bu arada büyüyünce mimar olmak istiyorum. Siz de bunu da yazın. İki şey de yazın yani. Bazen söylediklerim var da. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar, arkadaşlar, hayır, hayır. No, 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 no. Niye bu kadar hızlı yapıyor ya? Ben belki böyle istemiyorum. Değil mi arkadaş? Of. Sinir etti ama bu adam. Bu kadar şey mi yapacak arkadaş? Ay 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 ay. Yo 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 yo. Vallahi böyle yaptı arkadaşlar. Bir yere öyle yaptı. Neyse. Ben şimdi ilk hiç konuşamadım. Neyse arkadaşlar. Ben biraz daha sizlerle birlikte çok konuşacağım. Siz hiç merak etmeyin. Birkaç dakika sonra. İlk defa bu kadar yavaş yaptı. Hayret. Benim için. Ya da sizin için. Ben de sizin için.
Hadi bakalım. Ama bir şey diyeceğim. O adam da o kadar yavaş yapmıyor. O kadar da hızlı yapmıyor yani. Ay bir dakika, ben resme odaklanamadım. Hı. Arkadaşlar bu arada o söylediğim şey, hani vefat etmeyle alakalı bir şey söyledim ya, onu yanlışlıkla söyledim. Söylemeyecektim. Bu biraz sır gibiydi, kusura bakmayın. İnşallah arkadaşım bana yeniden söylemiyor. İnşallah arkadaşım bana kızmaz. Kızarsa da işim biter zaten. Onun için o kadar şeye uğraşıyorum. İnşallah kızmaz yani. Ben o kadar üzülüyorum o zaman. Ben onun için her şeyi yaparım vallahi. Vallahi diyorum yani. Arkadaşlar ama cidden yani <laughs> bu çok çok acayip hızlı yapıyor yani. Niye hızlı yapmasın ki? Ben olsam böyle videolar yapmam yani. Arkadaşlar bu arada ben büyüyünce böyle videolar belki çekebilirim. Bir dakika arkadaşlar. Çok kötü bir yer yaptım. Size bu ilk başını göstereyim. Süsülü yeri boş verin. Şöyle yaptım biraz. Güzel olmuş bence. Arkadaki bu, öndeki bu. Şimdi şu resme odaklanalım. Şimdi şuraya çizeceğiz. Ha, bu bize troll yapmış. Şurada yapacağız. Pardon şurada. Ya olmuyor ya. Aynı boy olmalı. Aynı boy olmazsa ben de olmam. <laughs> Yanlış bir şey söyledim ama saçma oldu. Neyse. Heh. Aç kardeşim.
Arkadaşlar biraz fazla hızlı gitti.
Berkan ne zaman bitecek?
Anne dur bir dakika. Videoyu sonra bitireceğim. Arkadaşlar annem biraz da videoyu bitirecek. Biraz hızlanmamız lazım. Ya. Kızdırma beni. Seni gidi manyak. Küfür edeceğimi söylemiştim.
Dostum ama. Bu arada sesi ben yaptım. Arkadaşlar Mecha Crow bitti. Şöyle ismini de yazayım. Yazmaları da biraz kötüyüm. Mecha Crow'umuz böyle oldu. Nasıl oldu arkadaşlar? Bence de çok mük bir şey oldu. Şimdi bunu çok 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 acayip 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 hızlı bir şekilde boyamamız lazım. Arkadaşlar boyamayacağız. Bu boyamayı sizin için diğer videoda boyayacağım. Videomuz bu kadardı. Bir dakika, ne diyecektim arkadaşlar? Bunu pek birazcık çalışamadık. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Şimdi videoyu kapatacağız. Neyse. Tamam. Bye bye.